Çok sevdiğimiz tiramisu'yu bu sefer kurabiye olarak hazırlamak isterseniz tarifimiz geliyor. Kaseye eritmiş olduğumuz tereyağı ve granül toz kahveyi alıp karıştırıyoruz. Yumurta ilave edip karıştırmaya devam ediyoruz. Şekerleri ekleyip karıştırıyoruz. Son olarak üzerine un, kabartma tozu ve vanilin ilave edip yumuşak kıvamlı bir hamur olana kadar karıştırıyoruz ve buzdolabında katılaşana kadar bekletiyoruz. Ardından bir yemek kaşığı kadar hamurumuzdan alıp yuvarlıyoruz ve pişirme kağıdı sermiş olduğumuz tepsiye alıyoruz. Önceden ısıtmış olduğumuz 180 derecelik fırında en fazla 12 ila 13 dakika pişiriyoruz. Kremamız için kremayı mikserle çırpıp üzerine labne peyniri, pudra şekeri ve katılaşması için toz krem şanti ekleyip çırpıyoruz. Ve soğumuş olan kurabiyelerin üzerine kremayı sıkıyoruz. Son olarak üzerine kakao serpiyoruz ve buzdolabında dinlendirdikten sonra servise sunuyoruz. Afiyet olsun.